Mars'la Jüpiter arasında yer alan asteroid kuşağındaki en büyük cisim olan Ceres, evrende bildiğimiz her şeyi değiştirecek bir sır saklıyor olabilir. Yaşamın temel yapı taşı olan su, ya bir gezegende değil de bir asteroidin içinde keşfedilirse? İşte Ceres, yüzeyinin altında gizlenmiş bir su rezervuarı olan bir asteroid. Bu rezervlerin içinde yaşamın temel yapı taşı olan amino asitleri oluşturmak için gerekli maddenin bulunması ihtimaller dahilinde. Bu da Ceres'i çorak bir kayadan potansiyel bir yaşam ocağına dönüştürüyor. Ceres'in yüzeyi organik bileşiklerle dolu. Canlı organizmaların oluşmasını sağlayan karmaşık süreçlerin ham maddeleri olan bu bileşikler, Ceres'in milyarlarca yıl önce yaşanabilir bir dünya olabileceğini düşündürüyor. Yaşam tohumları tıpkı bizim ilk dünyamızda olduğu gibi Ceres'te de kök salmış olabilir mi? Bu asteroid yaşamın ortaya çıkışının kozmik dansında rol oynayabilir mi? Ceres'in gizemlerini daha derinlemesine araştırdıkça gezegensel evrimin ilk aşamalarına dair paha biçilmez öngörüler kazanıyoruz. Çarpışmalar, çalkantılar ve yörüngesindeki kaymalarla şekillenen olağanüstü dönüşümlere uğrayan Ceres'i incelemek güneş sistemimizi ve gezegenlerin oluşumunu şekillendiren dinamik süreçler hakkında önemli ipuçları sağlıyor. Evrenin uçsuz bucaksız derinliklerinde yaşam için potansiyel yerler ararken Ceres bir yol gösterici görevi görüyor ve yaşamın gelişmesi için gerekli koşulları barındırabilecek dünyalara doğru bizi yönlendiriyor. Bu nedenle bir dahaki sefere gece gökyüzüne baktığınızda sadece yıldızlara ve gezegenlere hayran kalmayın. İçinde gizli bir evren bulunan bu mütevazi asteroid Ceres'i de hatırlayın. Çünkü bu göksel mücevherde sadece kendine ait bir hikaye değil, aynı zamanda kozmik evimizin büyüklüğünün ve harikalığının derin bir kanıtı da yatıyor.